Brüksel lahanası. Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının sunucusu duayen tiyatrocumuz Kenan Işık, Belçika'ya giriş yaparken gözaltına alındı. Türk ve Müslüman olduğu için sorgulandığını açıkladı. Kısa süre önce Belçika Flaman Meclis Başkanı Jean-Peter Peumans, Belçika Devlet Televizyonu V T R'de yayınlanan De Pappenheimers isimli bilgi yarışmasına katıldı. Fransız düşünür Voltaire'in dünya üzerindeki en iğrenç halk olarak hangi milleti tanımladığı soruldu. Cevap seçenekleri olarak Flamanlar, Yahudiler, Türkler şıkları sunuldu. Belçika Meclis Başkanı seyirciye soralım jokerini filan kullanmadı, şırrak diye Türkler dedi. Kenan Işık'ın koltuğunda oturan yarışma sunucusu yanlış cevap verdiniz ama doğru cevabı bilmemeniz imkansız herhalde değil mi diye sordu. Belçika Meclis Başkanı hiç istifini bozmadı. Elbette doğru cevabı biliyorum ama Yahudiler aleyhinde laf söyleyecek cesaretim yok. Çok hassas insanlar dedi. Bunun üzerine sunucu, meğer Türkler aleyhinde konuşmak sorun değilmiş öyle mi diye sordu. Belçika Meclis Başkanı eminim son kararım manasında sırıttı. Adam hala o makamda oturuyor. Türkiye-Belçika ilişkileri cillop gibi. Dolayısıyla A. Takmayın kafanıza, B. Büyütmeyelim, C. Üstüne soğuk su içelim, D. Hindistan'da, Belçika'da olur böyle şeyler.